Bireysel emeklilik sisteminde bizler e, katılımcılar olarak bir miktar para ödüyoruz. Bir de devletimiz yüzde yirmi beş ila yüzde otuz arasında galiba bir katkı payı veriyor. Şimdi zekat hesaplanırken bu parada dahil edilecek mi? Bir. Edilecekse sadece ana para mı yoksa devlet katkısıyla beraber mi yapılacak bu hesaplama? Ne dersiniz?
Beyefendi soruyu sorarken aslında başlangıçta zekat mükellefi olacağım dediğine göre başka birikimler de var.
Demek ki.
Şimdi zekat ibadetiyle ilgili olarak kişinin dinen zengin sayıldığı o nisap miktarına, yani zenginlik standardına eriştikten sonra aynı standardı bir yıl devam ettirebiliyor olması, üzerinden bir yıl geçmesinden, bir kameri yıl geçmesinden kastımız bu, devam ettirmesi gerekir. Bu şartı sağlıyor beyefendi ifade ettiğine göre ben e, zekat mükellefi olacağım. Yani nisap miktarı malım var ve senesi de doldu ve bunun zekatını vereceğim. Bireysel emeklilik sisteminde de param var. Artı devletin de buna ilave ettiği bir katkı var. Doğru mu anladım üstadım?
Doğru hocam. Aynen böyle.
Şimdi mevcut elindeki varlık, nisap miktarı olan malı artı bireysel emeklilik sistemine yatırdığı parası, ki bireysel emeklilik sistemi malumunuz Furkan Bey Hocam bir yatırım aracıdır. Dolayısıyla birikimlerinizin meşru çerçevede değerlendirilebileceğine inandığınız, güvendiğiniz aracılar vasıtasıyla bu işlemi yaptırmanız icap eder. Sorunun özeline dönelim, fazla detaylandırmadan.
Estağfurullah.
Elindeki mevcut mal varlığı, BES'te, bireysel emeklilik sisteminde biriken parası ve devletin kendisine yaptığı katkı, çekmek istemesi halinde aldığı zaman eline ne kadar para geçecek? İtibari söylüyorum, söz gelimi söylüyorum. Ben şeyi daha önce de paylaşmıştım. Atıyorum ifadesini çok sevmiyorum.
Evet hocam, doğru.
Yani itibari söylüyorum.
Eyvallah.
Yaklaşık olarak ifade etmeye çalışıyorum anlamında. Eline ne kadar para geçecek? iki yüz bin lira para geçecek.
Bunu mu hesap edecek?
seksen bin liralık da elinde nisap miktarı altını falan var olduğunu varsayalım. Çünkü ben yakında zekat mükellefi olacağım dediğine göre elinde seksen nokta on sekiz gram altın ve üstü parası var. Bütün bu söylediğim rakamlar itibari.
Demek ki iki yüz bin lira da orada var diyelim itibariyle.
iki yüz bin lira da orada var. Buradan da iki yüz elli bin lira gelecek. dört yüz elli bin liranın yüzde iki buçuk ya da kırkta bir zekatını verecek.
Eyvallah. Yani bugün itibariyle bireysel emeklilik sisteminden çıkıyorum. Bana ne veriyorsunuz dediğinde ortaya çıkan rakamı eline geçecek olarak hesap edecek.
Eline geçecek olan paranın. Evet.
Eyvallah. Peki.